İnşallah bizler de Eskişehir olarak taahhüt edilen bu, vaat edilen bu projelerin birer örneğini, birer yansımasını Eskişehir'de göreceğiz. Bunun mücadelesini yapacağız. Eskişehir'in isteklerini, taleplerini, sorunlarını, ihtiyaçlarını hepsini biliyoruz. Büyük oranda sorunları çözülmüş bir kentimiz var hamdolsun. Ama değişen, gelişen şartlara göre ihtiyaçlarımız da değişiyor ve artıyor. İşte o değişen ve gelişen şartlardan kaynaklı doğan talepleri de dikkate alacağız. Eskişehir zaten İç Anadolu'muzun büyüyen, gelişen, yıldızı parlayan kentlerimizden birisi. Hem sanayisiyle hem hizmet sektörüyle, özellikle eğitim alanında çok saygın üniversiteleriyle, yine tarımsal faaliyetleriyle baktığımızda kültürel etkinlikleriyle dolu dolu bir kentte yaşıyoruz. Eskişehir'in güçlü yanları zayıf yanlarından oldukça fazla. Eskişehir'in fırsatları Eskişehir'in tehditlerinden oldukça fazla. O zaman demek ki bu güçlü yanlarımızı akıllı, mantıklı kullandığımızda Eskişehir'i biz lig atlatacağız. Eskişehir bugüne kadar daha çok ulusal çapta markalar çıkartan kentimizdi. Bugünden sonra küresel ölçekte marka yaratan marka şehirlerimizden birisi olacak.